Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni gelecek güncelleme spoiler vereceğim. Ee, şu an arkadan bir cızırtı gelebilir. Ee, bir sıkıntı gibi bir şey var. Ee, bu arada ben e, diğer videomda e, kutu göstereyim demişim ve unutmuşum. Kutuları da hemen göstereyim ilk olarak. Sonra yeni gelecek güncellemeyi de göstereyim. Ee, yeni spoiler. Ee, hatırlıyorsunuz e, yeni, gel yeni gelen güncelleme incelemiştim. Ee, birinci kutumuz burada. Bir dakika. Ee, şununla gideyim hemen. Ee, enerji içeceği, ay, enerji içeceğiyle çıkabilirsiniz. Konuşamadım, özür dilerim. Bakın burada kutumuz. Hemen şöyle bırakayım. Hemen şöyle. Arkadaşlar bu arada ben e, birkaç şeyi unuttum. E, onları da göstereceğim size bugün. E, bu arada yeni paket. E, bedava yeni geldi bu. Gördüğünüz gibi içinde ve bedava, yani herkes alabiliyor. Dediğim gibi hemen alın, kaçırmayın sakın. Yani kaçırırsanız yani bilmiyorum. Zaten bende olan var bazıları ama mesela şu kıyafet bende yoktu. Ee, bu Max'in forması yoktu. Glitch'in yoktu. Ama e, şey Nimda'nın vardı galiba. Ve bu kıyafetler de vardı. Neyse alalım hemen. Zaten bedava herkese veriliyor. Ee, bunlar var bende. Direkt bu paket var. Evet. Bu var. Yok. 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 Aa, vardı galiba. Yok. Ha var. Ay o ne ya? Yok. Bunlar yok. Bunlardan var. Ama on tane artı veriyor. Ee, bayağı veriyormuş ama. Yani hakikaten bayağı veriyor. Neyse alalım hepsini hızlıca. Bu arada siyah beyaz bir hakem e, şeyi de veriyor. Adını unuttum işte. Hmm, tişörtü diyeyim. <laughs> Tam adını bilmiyorum da. Ee, şimdi bakayım gelmiş mi? Evet geldi. Yani gelmesi zaten olmaz mı? E, Freezing Fun mı deniyor artık. Neyse. E, Kartopu savaşına girmemiz gerek. Kartopu savaşında hemen orada. Arkadaşlarıma sakın elmas ve altın verdiğini sakın düşünmeyin. Yani asla değil. Şimdiden söyleyeyim. Şu an galiba garibinize gitti.
Ee, bir yandan da e, şu an oynayamayacağım ama bir ara tabii ki oynarım. Şurada hemen gözüküyor. Belki kamerada gözükmüyordur ama yani e, gözüküyor bende biraz. bir sıfır. Ha, tekrar üç iki bir diyor. Başla. Ay gitmiyor, bir dakika. Ha. Koşalım hemen alalım. Ee, buradan gitmeyeceğim. Asıl yol bu tarafta, çok kişi var. Ama oradan gidiyor yani. Neden bilmiyorum. Bir dakika. Heh, tamam, düzelttim arkadaşlar. Buradan hemen üste çıkıyoruz. Hmm, gördüğünüz gibi. Aa, nerede? Arkadaşlar gitmiş galiba. Aa, bir sıkıntı mı oldu acaba? Karşıda mıydı yoksa? Arkadaşlar ben böyle karıştırabiliyorum, çok özür dilerim. Ee, başka bir gün oynayacağım yani, mecbur. Bug'a girdi, bu tuş açıkta kaldı. Neyse hemen e, şu an cızırtı gelebilir. Hemen gideyim gideyim. Burada mıydı yoksa emin de değilim. Ee, özür dilerim burada karıştırdığım için. Evet buradaymış, çok özür dilerim. Ve bakın ilk P K X'in ilk zamanlarında ilk başlayan oyunculara verilen yumurta. Bunu da aldık. Hemen yarıştan çıkıp geliyorum. Evet, e, çıktım. Sıra geldi spoilerlara. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, böyle bir pijama gibi, yani değil gibi de emin değilim. Yani böyle bir e, şey aklıma geldi. Benim ayıcıklı bir tane şey vardı. E, adını unuttum, bir dakika. Hatırladım. E, şey. Hmm, pijama normal. E, ve asıl konsept geliyor. Evet. E, zaten güncellemenin adı anime güncellemesi direkt. Burada ben Pet'in kuyruğunu çok sevdim. Altın olması çok hoşuma gitti. Bir tek gözlerinin böyle olması hoşuma gitmedi. Başka bir sıkıntısı yok bence. E, karakterler de güzel. Yani bence. Evet. Devam edelim. Arkadaşlar böyle olacakmış yani. Hmm, dünya. Bakın. Ee, böyle bir yazılar var, anlamadım. Neyse. Böyle olacakmış robotun suratı.
Ve böyle bir portal geliyor. Anlamadım yani. Ee, yani bilemedim. Neyse. Devam edelim. Burada da daha yakın fotoğraf var galiba. Neyse. Ve bu da eşyalarının olduğu fotoğraf. Ee, bence güzel. Yani bu bambu benim çok hoşuma gitti. Galiba emin değilim bambu olup olmadığından. Neyse devam edelim. Evet, asıl geldik. O portal galiba bunu yapıyor, bunu yapıyor ve e, mini bir yarış geliyormuş ama o yarışın tam ne olduğunu da bilemiyoruz. Ee, neyse devam edelim. Buradan da daha yakın bir fotoğraf var. Böyle. Bu arada kız karakterin sadece saçını beğenmedim. Ee, gözleri güzel ama ağız burnu böyle pek yapamıyorlar bence. Yani bilemedim. Neyse P K X'e geçelim şimdi. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.